Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Numeko İş Güvenliği firmasına konuk olduk ve firma direktörümüz Sayın Semih Koçak ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Burada bulunmak bizler için gerçekten farklı bir mutluluk. Çünkü fuar deyince aklımıza dünya konuklarını ağırladığımız keyifli mekanlar geliyor. Bu anlamda belirli amaçlarla katıldığınız bu fuara gerek yerli gerekse yabancı konukları ağırlıyoruz hep birlikte. Fuar nasıl geçiyor efendim diyor.
Fuar çok güzel geçiyor ve kalabalık bir katılım var. Dolayısıyla bu Türkiye için güzel bir nokta. Çünkü iş güvenliğine verilen önemin arttığını görüyoruz. Bu da bizim için gurur verici bir nokta oluyor. Ee, ve yani iş güvenliği son dönemlerde zaten Türkiye'de büyük bir artışta ee, ve de bu da bizim sektörü dolayısıyla direkt olarak etkiliyor.
Süpersiniz. O zaman buradan tüm yönetime emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler diyoruz. Ve geliyoruz Numeko'ya. Numeko deyince gerçekten muhteşem ürün yelpazelerinin buluşma noktası geliyor aklımıza. Ama tabii sizden dinlemek istiyorum. Bu yelpazede neler var diyelim.
Numeko İş Güvenliği firması düşüş korumada dünya lideri olan Capital Safety'nin Türkiye distribütörüdür. İstanbul'da yerimiz, ancak tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz. Ürün yelpazemizde bireysel koruma ekipmanları ve yatay ve dikey yaşam hatları mevcut. Ve bunları Türkiye'de bireysel anlamda ve tüm toptan anlamda stoklu malzemelerimizle herkese tedarik edebiliyoruz.
Peki hedef kitleniz kimler?
Hedef kitlemiz aslında iş güvenliğine önem veren tüm herkes. Sonuçta sektörelden bağımsız bir hareket bu. Çünkü herkesin iş güvenliğine ihtiyacı var çalıştığı alanlarda ve bu iş güvenliği sağlaması için bu, şey, bu çeşitli bir ekipmana ve eğitime ve katkıya ihtiyaçları olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle katılıyoruz ve Türkiye adına çok teşekkür ediyoruz. En iyi, en kaliteli markayı Türkiye'mde buluşturduğunuz için ve bununla dolayısıyla Türkiye adına tüm işçilerimize katkı sağladığınız için. Burada e, düşünüyorum da ileriye yönelik hedeflerde bu muhteşem anlatım doğrultusunda büyük olmalı. Hedefler neler diyelim o zaman.
Hedeflerimiz Numeko İş Güvenliği olarak sektörde e, güvenilir ve e, bilinir bir firma olmayı hedefliyoruz. Ee, özellikle e, bizim amacımız şu an iş güvenliğindeki farkındalığı artırmak ve dolayısıyla da Yüksekte çalışan bir işçinin ya da personelin güvenle ailesinin yanına dönmesini sağlamak. E, ve biz e, amacımız bu farkındalığı artıraraktan e, sektörde çok bilinir ve güvenilir bir firma olmak istiyoruz.
Ben gene Türkiye adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu cümlelerden anlıyorum ki biz mutlu gülümsemeler istiyoruz diyorsunuz ve bu gülümsemeler hiç yok olmasın ama değişmeyen kalitenizle, güveninizle, müşteri memnuniyetinizle sağlıcakla kalın efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Numeko İş Güvenliği firmasından kalitenin, güvenin, müşteri memnuniyetinin ve mutlu gülümsemelerin adresinden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.